Baba gitme.
Gitmezsem gelemem ki. İşlerim var.
Biz de gelelim. Özlüyorum seni.
Oh. Prensesim benim.
İşini yap hemen gel, tamam mı?
Sen nasıl istersen.
Baba.
Ne oldu kız?
Bak.
Kaç!
Anne!
Kızım gel buraya gel. Gel buraya.
Kızım. Kızım.
Burada mı buluşacaklarmış Bedo? Çok kalabalık değil mi burası?
Ne olacaksa olacak. O savcı buradan sağ çıkmayacak.
Madem Sado öyle istedi.
Anne, bundan sonra da sinemaya gidelim mi?
Daha dedenin iç çamaşırlarını, çoraplarını alacağız. Akşam olmadan evde olmamız lazım. Ödevleriniz var. Onları yapmanız lazım.
Neden böyle kalabalık bir yerde buluşuyoruz Ekin?
Önce bir otur istersen. Tedbir iyidir diye düşündüm.
Bu kadar mı korkuyorsun peşindekilerden?
Korkmak pek işime yaramadı bugüne kadar. Bundan sonra ne olacak bilmiyorum.
Yani anlatacaklarından sonra mı?
Burada işte. Gelmiş buluşmuş Engin müdürle.
Şşş. Bak ortalık çok kalabalık. Nasıl olacak? Hı?
Hadi başlıyoruz.
Bedo polisi de mi?
Gelmişken onu da. Abi, savcıyı bitireceğiz. Alo. Abi.
Beni buldular. Luna öldü. Kıyamet oldum geliyorum.
Olmaz lan. Nasıl lan? Sado'yu bulmuşlar, saldırmışlar.
Ne? Ne diyorsun Bedo?
Lan? İstem. Lan değil mi bu?
Dikkat edin.
Bambaşka bir reyting var arka sokaklarda. Çok sevilen diziyiz. Ailenizden gibiyiz. Çok teşekkür ederiz.